Hayırdır, ne oldu?
Bak kimler gelmiş. Görüyor musun bak bize ne diyorlar? Geldik mekanınıza oturduk. Sizi eziyoruz. Dolu lan bunlar.
Dolu mu?
Dolu oğlum bunlar.
Eğlenmek de mi yasak ha?
Sizin içme anlayışınıza lan!
Yerin lan sizin içme anlayışınızı da. Şimdi gel.
Onu bir indir de şunlar konuşsun. İndir onu ya.
Babanıza güvenip şov yapıyordunuz. Soner.
They've been spending most their lives living in the gangsta's paradise. They've been spending most their lives living in the gangsta's paradise. We keep spending most our lives living in the gangsta's paradise. We keep spending most our lives living in the gangsta's paradise. Look at the situation.